Gider.
Almanca aptal değil mi?
Ha,
Salak gibi bir şeydi bu ya.
Doğru.
he işte he yani böyle e, uyuz uyuz dolaşır. E, salak gibi olur ya.
Doğru. Doğru.
Ama
Şimdi ben hiç ders çalıştım mı baba hayatım boyunca?
yo, Allah'a şükür hiç çalışmadım.
Çalışmadım. Allah'a şükür hiç çalışmadım.
Evet. E, Allah'a şükür hiç çalışmadım. Ama nasıl oldu, nasıl oldu ben anlayamadım.
Nasıl bir adam oldum?
Üniversite üniversite kazanıyorum. Bilmem ne yapıyorsun. Nasıl oluyor bilmiyorum.
Mehmet amca o para verdin ya.
Ama o tamam birine verdim. E, ikisine mi verdim?
Hayır, hayır, para verince kazanmaya gerek kalmıyor.
Üçüne mi verdim?
Tamam, bir tanesi paralı.
He?
Tamam bir tane.
E, bir tane Namık Kemal Üniversitesi var.
Benim bir tane üniversitem yok ki. Benim üç tane üniversitem var.
Namık, Kemal, e, Namık Kemal var.
Sen, sen üçünden de mi kovuldun lan?
Şu
Ben iki, diğer ikisinden de kovuldum.
Eskişehir var. He, ne olacak? Bu bilemedim gitti bunu.
He? Evet.
Bunun I Q'su yüksek mi lan? Ne olur ben bilmiyorum vallahi.
Baba niye bizim akıl zengin diye emotumuz var?
He, ge-
Niye var?
Bu, bu adamın on beş I Q'su olmasa koyarlar mı böyle bir?
doğru.
<clears throat>
Be- Bence az benden bulaşık ya.
Öyle mi diyorsun?
Bence bence benim I Q yüksek ya biraz.
He?
Kaç senin I Q Mehmet amca?
İki yıllık halkla ilişkiler mi? İki yıllık.
Ka bir dakika bir dakika. Mehmet amca kaçtır senin I Q?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bölümle dalga geçen.
Bir dakika ben sana bir dakika sana.
Bir dakika, sana bir dakika.
Bir dakika sana.
Bölümümle dalga geçen vardı. İki yıllık halkla ilişkiler diyen vardı. Kusura bakma. Kusura bakma. Bölümüm Namık Kemal Üniversitesi iki yıllık büro yönetimi. Hem de ikinci öğretim.
<laughs>
Kemal lan doçentliğe yürüseydin amına koyayım.
<clears throat>
Hiç boşuna yayıncı olmuşsun bu tahsille.
İlki de ses mühendisi yirmi beş bin T L aylık. Ay şey yıllık. Yıllık.
Mehmet amca iyi girmiş sana ama kusura bakma da.
Üçüncüsü de ikinci diploma.
iki yüz milyar.
Üçüncüsü de ikinci diploma. İkinci diploma.
otuz beş T L aylık.
Eskişehir Anadolu Üniversitesi Açık Öğretim Programı Medya ve İletişim. Hadi bak.
Vallahi doğrusu.
Ortaokulu da söyle, ortaokulu da söyle.
<clears throat> Ortaokul dört tane var kovulduğum için. Oraya girmeyelim.
Eyvallah. Eyvallah. Dört tane var orada.
Harbi. <clears throat> Öbür okul ne olacak abi?
O, ora, ora.
Öbür okulda da tecilim bitiyor arkadaşlar askerliğe doğru.
Ora ilkokulu bile ü- üç okul değiştirdi be.
üç dört okul var ya ilkokulda da benim.
Üç, üç okul. Üç, ilkokulu üç okul değiştirdin oğlum.
<clears throat>
Yuh. Ortaokula geçtin gene aynı.
Harbi öyle.
Liseye geçtin gene aynı.
Kemal bir şey soracağım lan.
Heh.
Mehmet amcam böldüm ama Kemal ortaokulda nasıl kovuldun?
Ne yapmış olabilirsin ortaokulda yani?
Benim çok devamsızlığım vardı. Bir de
Hadi biri öyle kalın üç.
taşındığımızda oldu, kovulmadım birinde.
Baba o
Taşındık öyle oldu.
ya he he. Hocalara oğlum hep takışıyordun ya. Bir dur ya.
Ben bir şey yapmadım.
Hocalar
Allah'tan baban var da doğrusunu anlatıyor ya. Anlat Mehmet amcam nasıl kovuldun?
Emre ne yaptım biliyor musun? Ne yaptım biliyor musun Emre?
Anlat lan düzgünce ha.
Adam bana sinir olmuştu, tamam mı? Bana, bana sinir olmuş, hep gıcıklık yapıyordu.
Tamam.
Benim elimde görsel iletişim dersini biliyor musun?
Ya hoca bana taktı ya.
Görsel tasarım mı ne böyle? Teknoloji tasarım.
Tamam.
Böyle habire bizde el işi bir şeyler yaptırıyorlardı. Şeyde de kamera varmış. Okulun sınıfta, tamam mı? Ben de böyle yoğunluk varken hoca da önümüzdeyken cetvele dokundurduydım.
Tamam.
Kameradan da hocaya.
Hocaya.
Kameradan da gözükmüş o.
Neresine?
İnceden dokundurdum şöyle önümdeyken. O da kameradan gözüküyormuş. Öyle olunca hoca bana takmıştı ya. Takmıştı hoca bana.
ya he he.
Hocanın
Ondan sonra tabii Kemal haksız ama ba- bana geldi.
Kemal.
Benim oğlum haklı dedim.
Ya Mehmet amca senin gibi bir babadan nasıl çıkar?
Vallahi iyi çalıştım.
<laughs> İyi çalışmışsın ama artık.
<clears throat> Bayan hoca değil, yok.
Yo, yo, erkek erkekti vallahi
Bayan mı?
Ya öyle.
erkek.
Vallahi, vallahi dedim, ben ben çok iyiydim abi gerçekten. Ben hiç öyle hiç baba terbiyesizlik bir şey yaptım gördün mü hocalara karşı?
Ya, yok.
Sadece biraz kendi şeyim. Gerçeğini söyleyeyim mi? Cidden niye oldu? Abi ben davul neydi biliyor musun?
Söyle.
Ders mesela kimyaydı. Kimya hocamız vardı. O bayan kadın bir hocaydı.
Evet, evet.
Ee, ben derste davul çalıyordum. Hoca da bana taktı.
Hmm.
Bu çocuk ailem bir çağırdı. Geliyor sırada manyak manyak hareketler yapıyor dedi. Ben kafamda davul çalıyordum abi böyle. Sessiz sessiz.
Kalemlerle olur mu oğlum? Kalemlerle çalıyordun.
Baba kale, tamam kalemler ne kadar? Bak şöyle yapıyordum ya. Böyle yapıyordum falan.
Tamam işte kalemlerle kalemlerle masaya vuruyormuşsun.
Aynen. O da bana dedi ki böyle böyle yapıyor. Ortaokulda değil bu. Bu lisede. Ya hep onun gibi şeyler abi. Ben çok bir şey yapmadım yani. Ama biraz şeydim canım, yaramazdım yani. <clears throat>
Hocalar da şaşırıyordu ha Kemal.
Ne?
Ben geliyordum okula ya.
<laughs>
Oğlum böyle yapmış diyordu ya. Eyvallah az yapmış diyordum. Evet. Şaşırıyorlardı değil mi? <laughs> Çocuğu sıkmayın diyordum.
Bize neler yapıyor bir bilsen.
Bu, çocuğu sıkmayın diyordum.
Ya şimdi aynen.
Babası gibi rahat adam.
Şimdi şöyle bir şey vardı. Babam biz beraberken, baş başayken hep bana kızardı. Sen haksızsın, sen şöyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun. Ama biriyle konuşurken mesela hocayla e, hep tersini yapardı.
<clears throat>
E çocuk davul çalıyor şu anda. E, şey yapmış falan, ne olacak? Çok mu ses çıkarıyor falan filan yapardı mesela.
Hep öyleydi ya. Bir şey de bana çok kızdı. O okuldan kaçtığımı öğrenince. Çünkü okul yüz altmış beş gün mü yüz seksen beş gün mü neydi bir yıl? Ben yüz on gün falan gitmemiştim. altmış beş gün mü ne gitmişim? Onda bana ciddi kızmıştı.
Ne yaptın Kemal gitmeyip okula?
Ne güzel baba lan bu arada. Bizimki tam tersi Kemal.
Abi ne yaptım biliyor musun gitmeyip? Eve geri döndüm. Böyle yarım saat dışarıda ailemin çıkmasını bekledim. Eve geri döndüm. Döndüğümde de gitar çaldım.
Bir şey değil mi? Bir şey değil mi? Bir şey değil mi?
Heh.
Aynı hikaye ama ben direkt dama çıkıyordum. Ee, a- şey annem <laughs> annem babam çıktığında da bilgisayara geçiyordum.
Sen damda mı bekliyordun? Oğlum birinde şey çok komikti ya. Baba onu hatırlıyor musun? Babamlar şimdi evden evden çıktı tamam mı? Babam da sürekli galerici ya, araba falan değiştiriyor. Ben bir tane böyle
Galericiyim ben artist.
<laughs> ben bir tane ben bir tane abi Mercedes'in arkasına geçtim, saklandım böyle.
Oğlum bir de nasıl üşüyordum damda ya.
Ee, meğersem araba oymuş. Bir çıktı babamlar Mercedes'e.
Öyle oldu.
Araba, ben ortada kaldım. Baba dedim benim ayak nasıl? Ayak burkuldu yarım saattir dedim burada yatıyorum dedim falan böyle. <laughs> Gerçekten ya.
Eyvallah.
<laughs> Ondan sonra bıraktılar mı okula?
Ulan ne mallıktı be o da. <laughs> Gidiyor tam <laughs> bizim arabaya.
He?
Ya Jirox bir görsem var ya bu çocuk ya.
Birinde şey çok komikti.
Ama ama okuldan kaçıyor ya.
Babam bu
Okuldan kaçıyor ya. Tolga yok mu Tolga?
Buradayım abi.
<laughs> Ulan vallahi. <laughs> Vallahi bir bakıyorum bu Tolga ile beraber. Tolga da gitmiyor ya. <laughs> Bizim evdeler.
Ben de kaçıyorum. <laughs> Dışarıda bir kahvaltı yapıyorduk.
Tolga, ben lise okurken Tolga üniversite okuyordu. Hep beni alıp okuldan böyle ortama götürüyordu üniversitede. Böyle ben on beş on altı yaşındaydım. Takılmaya gidiyorduk kafelere bilmem neye falan. Vikrins klavye.
Kim yaşı da büyütüyorduk tabii arada.
Ve ee yaşı da bana on dokuz yirmi diyordu, on beş yaşında böyle gidiyordum.
on dokuz yirmi yapıyorduk. <laughs>
<laughs> Bıyık, sakal hiçbir şey yok. Harbi öyle ya. Birinde de babam yeni bir tane <laughs> araba almış abi.
Okul.
Ee, zırhlı mırlı Mercedes böyle. Geri geri çıkıyorum tamam mı? Arabayı bir koydum şeye. Geri geri çıkarken, park ederken.
Kesin yaşanmıştır bu.
Yemin bak yemin ediyorum arabanın arkasını bir koydum ağaca tamam mı?
Hmm,
Kırılmış tamam mı? Sab- benim de yaptırma şeklim bak şöyle kırıldığını düşün, şu arabanın stop lambası.
anlat anlat.
Stop lambasını alıp koydum sadece <laughs> tamam mı? Direkt böyle koydum. Sabah oldu, babamlarla indik böyle, o zaman tatil miydi bir şeydi ya da ben okulu bıraktığım zamanlarda.
He?
İndik babamlarla dükkana geçeceğiz. Şu şuradan böyle tık diye düştü tamam mı? <laughs> Arabayı çalıştırınca. Allah dedim, hangi şerefsiz yapmış bunu baba dedim. Hangi dedim adi bunu yapmış dedim. Tamam böyle nasıl ama şey yapıyorum. Kim dedim vurmuş bu arabayı ya falan filan. O kadar da imkansız ki şimdi araba şu ya. Şu taraf zaten ev. Bu taraf yol. Arabanın da şurası düşüyor zaten, şu tarafı değil.
Böyle babam birden tamam oğlum anlaşıldı dedi. Tamam dedi. Şey yapma dedi sen. Anladı zaten durumu. Hiç dedi gerek yok dedi. Ben anladım zaten falan yaptı.
üç yüz, üç yüz liraya yaptırdıydım sadece. Allah. Ee,
Ama babamın şeyi göreceğiniz böyle. Benim tepkime karşı tamam oğlum ben anladım. Daha araştırmadan ha. Ben dedim baba ben vurdum falan. Sıkıntı yok falan yaptı. Harbiden ya. Oğlum ben bayağı lan göreceğiniz. Öyle böyle değil ya.
Kapadokya'daki çocuk ne diyor? Evden diyor arabayı bir kaçırdım diyor.
<laughs> O çocuk da kaçır.
Uzun
Aynen.
e, evden diyor arabayı kaçırdım diyor.
Abi çok iyiydi ya.
<laughs>
Kapadokya bayağı güzeldi ya.
<laughs> O, oku.
Okuyayım. Ee, Emir R G altı altıncı ayını kutlamış aramıza. Hoş geldin Altın Rozet H O S Dark S.